Lokman Hekim, Türk ve İslam kültürlerinde çok saygı duyulan bir figürdür. Onunla ilgili pek çok efsane ve hikaye bulunmaktadır. Lokman Hekim'in hikayesi, onun bilgiye olan aşkı, insanlara yardım etme isteği ve tıp alanındaki üstün yeteneklerini anlatan çok sayıda rivayete dayanır. Lokman Hekim ve ölümsüzlük sırrı. Bir zamanlar, çok eski yıllarda, Lokman Hekim adlı bilge bir doktor yaşamaktadır. Kendisi halk arasında bilge ve bilgili olarak tanınır. Tıp, bitkiler ve doğa bilgisiyle herkesin saygısını kazanmıştır. Ancak Lokman Hekim, ölümü ve yaşamı anlamaya çalışan bir kişidir. Bir gün, bir hükümdar ona gelir ve "E sonsuza dek yaşamın sırrını bana öğret," e der. Lokman Hekim, hükümdara çeşitli ilaçlar ve formüller sunarak, ölümden kaçışın mümkün olmadığını anlatır ama hayatın değerini ve sağlığı korumanın yollarını gösterir. Hükümdar buna inanmamış ve Lokman Hekim'den ölümsüzlük ilacı istemeye devam etmiştir. Lokman Hekim, hükümdara bir gün çok özel bir formül verir. İyi, bu ilaç ölümsüzlük vermez ama sana uzun ve sağlıklı bir yaşam sağlar. Ancak bu ilaç sadece bir kez kullanılabilir. Hükümdar, bu ilacı içtikten sonra gerçekten sağlıklı ve güçlü bir hale gelir. Ancak ölümsüzlük hayalini terk edemez. Lokman Hekim, bir süre sonra hükümdara, e hayatın anlamı ölümsüzlük değil, sağlığı korumak ve başkalarına yardımcı olmaktır, e der. Bu, hükümdarın hayatını değiştirecek bir derstir. Lokman Hekim'in bilgelik arayışı. Lokman Hekim'in hikayelerinin çoğunda, onun insanlara yardım etme ve doğanın sırlarını çözme isteği de vurgulanır. Tıp ve ilaçları sadece kendisi için değil, toplum için kullanır. Bir gün, bir hastaya reçete yazarken şunları söyler. İçtiğin ilacın en büyük etkisi, ona inanman ve düzenli kullanmanla olur. Ancak tedavi tek başına yeterli değildir. Sağlıklı yaşamanın ilk kuralı dengeli bir yaşam sürmektir. Az yemek, yeterince dinlenmek, doğayla iç içe olmak ve zihni dinlendirmek gerekir. Bir diğer rivayete göre Lokman Hekim, doğal ilaçlar ve şifalı bitkilerle insanları tedavi ederken, bazen karşılaştığı hastaların ruhsal durumlarını da gözlemler. İnsanların fiziksel sağlıklarının yanında ruhsal sağlıklarının da önemli olduğunu savunur ve onlara huzur bulmalarını önerir. Lokman Hekim'in ölümü ve mirası. Birçok efsaneye göre Lokman Hekim, ölümsüzlük ilacının peşinde koşmayı reddetmiş, bilgelik ve insanlara yardım etme yolunu seçmiştir. Ölümünden sonra da adı, sağlık ve tıp alanında hala anılmaktadır. Onun hikayesi, insanlara, hayatta önemli olanın sağlık, huzur ve insanlara faydalı olmak olduğunu hatırlatmaktadır.
Lokman Hekim'in hikayesi, sadece bir doktorun değil, aynı zamanda bir bilgenin ve insanlara hizmet etmeyi kendine görev edinmiş bir kişinin efsanesidir. Bu hikaye, insanın yaşamın anlamını ve değerini daha iyi anlayabilmesi için çok derin mesajlar verir. Lokman Hekim'in hikayeleri, hem tıbbi bilgisi hem de insanlara olan sevgisiyle oldukça sürükleyici ve öğreticidir. Onun hayatı, bilgelik ve insanlık adına değerli derslerle doludur.